Woohoo! Kaz Dağları! Oh yeah! Kaz Dağları seni çağırıyor. Ne diyorsun bu işe? Şşş, sessizlik. Dinle bak. Gel Ahmet'im gel. Kaz Dağları seni çağırıyor. Bu çağrıya sessiz mi kalacaksın? Gel Ahmet'im gel. Kaz Dağları seni çağırıyor. Hala sessiz mi kalacağım bu çağrıya? Yuh artık be. Aman ha, sakın uyma şeytana. Orada ayılar varmış, çadır basıyormuş. Ne yaparız sonra? Ne yani, bu çağrıya sessiz mi kalacaksın? Evde mi oturacaksın hafta sonu? Medeniyetten kaçmayacak mısın? Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Oh yeah!
Aranıyor ula, aranıyor. Yok mu?
Yok bir havada. Benimle beraber Kaz Dağları'nı yaşamaya var mısın? Ne diyorsun? Oh yeah mi? Kaz Dağları seni çağırıyor. Haydi atla bisiklete. Yürü gidiyoruz. Bir haftadır şehirde takıldığımız yeter artık. Ruhunu özgür bırak bakalım. Nereye götürecek seni?
Kaz Dağları'nı seviyor, bisiklete biniyor, mis gibi havada pedal basıyor. Oh yeah!
Ses veriyorum. Kaz Dağları kurtarı. Ahmet sizi görmeye geldi. Neredesiniz ula? O zaman ver sloganı. Bisiklet özgürlükse özgürüz ikimiz de. Sol pedallara bakalım. Tırmanış başlıyor. Devam go, devam go. Oh ulan da.
Günaydın, günaydın. Bugüne de Kaz Dağları'nda tam böyle Balıkesir Çanakkale sınırında Havran'ın yaylasında uyanıyoruz.
Nasıl ama ağzının suları aktı değil mi? Seni köfte seni. Hani hatırası alalım bakalım. Her sloganı bakalım. Taze bu kiraz. Dönüşte alacağım deme bak, kalmaz. Hayatta hiçbir şey ertelemeye gelmez. O yüzden gücünüz varken yapabildiğiniz şeyleri yapın. Bu hafta hedef Kaz Dağları. Sabahın 7.30'u Dikili'den yola çıkıyoruz. Bakalım ne maceralar bizi bekliyor. Oh yeah! Hani karga pokunu yemeden derler ya. İşte karga pokunu yemeye başladı. Biz de yola çıkabiliriz artık. İstediğim iki şey var. Bir, hava soğuk, ellerim dondu. İki, bak karşıda Midilli'nin ışıkları görünüyor. Oh yeah! Soğuk ve ıslak başladık bu hafta ya. Hadi ısınalım biraz. İnsanoğlu yaptıkça öğrenir. Bazı şeyleri başarabilmesi bir insanın bir ömrünü alır. Ömründe bir kere olur. Yani fiziksel olarak, mental olarak gelişmek, teknik donanım kazanmak bir ömür alabilir. Ama işte ben insanın ömründe bir kere yapabileceği şeyleri her hafta sonu yapıyorum.
Oh yeah!
Hazır mıyız gençlik? Sınırları zorlayalım bakalım. İzmir'den Balıkesir sınırlarına giriyoruz. Orada da fazla kalmayacağız. 100 kilometre sonra Çanakkale sınırlarına girmiş olacağız. Oh yeah!
Şeytan sofrasıyla, Cunda Adası'yla Ayvalık cennetten bir köşe. Ama giriş çıkış çok vakit kaybettiriyor. O yüzden biz dümdüz Edremit'e devam ediyoruz. Oradan Kaz Dağları'na tırmanacağız. Kalan kilometreler bu. Güneş açtı, çok güzel oldu ama çok soğuk. Ve Gömeç'e geldik. Buz gibi bir havada geldik. Hani derler ya, bok işi mi var, git yat otur evinde. Bu havada tek söylenecek şey o. Donuyorsun, donuyorsun, çıkma dışarı. İtalyanların meşhur bir sözü vardır. Buongiorno, la bella, girano girano. Türkçesi, bugün misafirimizsiniz, yarın Gömeçlisiniz ya. Bu hafta nereye çufçufluyoruz? Hello. Gömeç şurası. Oradan şimdi Kaz Dağları tırmanışı başlayacak Yenice yolundan. Şuraya bir de sen de bak bakalım, ben kar var gibi gördüm ama sen ne diyorsun, kar yağmış mı? Welcome to Edremit. Oh yeah! Edremit'in içi de güzel ha. Taş binalar var. Ve Yenice yoluna düştük. Bakalım kar görene kadar yükselmeyi düşünüyorum. Nereye kadar gidebileceğiz? 4 saatimiz var. Hadi bakalım, pedalına kuvvet. Aslanım da erkek be erkek. Ve kar gördük. Manzara iştahımızı kaparttı. Asıl pedallara bakalım. Tırmanış başlıyor. Devam go, devam go. Oh ulan da. Sıkı dur bakalım. Bu hafta bir Kaz Dağları efsanesi yazalım mı? Hadi o zaman. Oh yeah! Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım dedik bu hafta. Kaz Dağları'nı yırtıyoruz. Manzara nasıl manzara? Oh yeah! Değil mi? Medeniyetten kaç kaçabildiğin kadar uzağa. Soğuk bir havada benimle beraber Kaz Dağları'nı yaşamaya var mısın? Bu coğrafyaya ilk ben yağmurlu bir mevsimde gelmiştim. Ve şu mescide sığınıp orada yatmıştım. Çok fena yağmur vardı. Şu manzaranın güzelliğine sadece şapka çıkartılır. Başka da bir şey demiyorum. Oh yeah! Gördüğün gibi sis iyice bastırdı. Burası Yenice Havran Edremit yol çatı. Daha fazla ilerlemeye gerek yok. Artık kurtların, ayıların olduğu bir yerde çadırı kurup çökeceğiz. Bilirsin kurt puslu havayı sever. Çadırı kurduk. Sıkıntı şu. Çok sis var. O yüzden acayip derecede çiğ yağıyor. Çiğ bildiğiniz gibi işler, yağmura benzemez. O yüzden alttan da üstten de çiğin geçmesinden korkuyorum.
Günaydın, günaydın. Bugüne de Kaz Dağları'nda
Tam böyle Balıkesir Çanakkale sınırında Havran'ın yaylasında uyanıyoruz. Hadi o zaman kahvaltı kısmını halledelim. Pratik bilgiler vermek istiyorum. Böyle ateş yakamayacağım veya hızlı hareket etmem gereken günlerde yanıma sandviçler alıyorum. Bunlar çok pratik oluyor. Ayrıca şöyle koca bir şeye makarna hazırlıyorum. Salçalı, peynirli. Bir de çay yapamayacaksam böyle limonata yapıyorum.
Kaz Dağları seni çağırıyor. Bu çağrıya sessiz mi kalacaksın? Woohoo! Kaz Dağları! Oh yeah!
Kaz Dağları seni çağırıyor. Hala sessiz mi kalacağım bu çağrıya? Yuh artık!
Kaz Dağları'nı seviyor, bisiklete biniyor, mis gibi havada pedal basıyor. Oh yeah!
Veriyorum. Kaz Dağları kurtarı. Ahmet sizi görmeye geldi. Neredesiniz ula? Buradan gördüğün gibi Kalabak köyüne gidiyor. Bir de buraya otel yapmışlar. İlyada Otel. Otelin yeri muhteşem. Şimdi biz şeye geldik. Az sonra Kalkım'a dönmeyeceğiz. Sağa dönüp Çırpılar tarafından ana yola çıkıp oradan Balya'ya bağlayacağız. Tırmanış başlayacak yeni. Çıkım hemen arkamız. Biz o tarafa gitmeyeceğiz. Şu gördüğün Çırpılar tarafına, Engeci tarafına geçeceğiz. Oradan da Balya'nın tırmanışı başlayacak. Buralar gördüğün gibi acayip derecede tarım yapılıyor. Çok müthiş çilekleri var. Bilmiyorsanız söyleyeyim ben. O yüzden burada oteller var. Dağ başında. Ticaret var çünkü. Canlı bir yer. Müthiş bir yer. Kaz Dağları ya. Yaşayan bir coğrafya. Görmüş olduğun gibi her yer çilek tezgahı. Bir de şurada şu köyü gösterelim. Burası dağ başı ha. Kaz Dağları'nın göbeği. Ama köyde kaç tane otel var, kaç tane benzinlik var. Köyler zengin, ticaret var buralarda. Hayat var yani kısacası Kaz Dağları'nda. Güzelmiş değil mi?
Başka bir köye geldik. Şu tarafa dikkat çekmek istiyorum. Şu görmüş olduğun dağların arkasında da Yenice var. Orası da apayrı bir cennet. Cuma günü yağan kar tutmamış ama iyi bir su debisi var. Bu da başka bir köy. Hava buz gibi. Bacalardan duman tutuyor. Şşş, sessizlik. Dinle bak. Kaz Dağları seni çağırıyor. Gelir miydin acaba? Kaz Dağları seni çağırıyor. Haydi atla bisiklete. Yürü gidiyoruz. Haydi. Tamam oğlum. Korktum kaçtım tamam. Yine bir köye çıktık bakalım. Oo, büyük bir köy. Bu köyde Çırpılar Köyü. Buradan geldik. Şimdi ana yola çıkıp Balya'ya devam. Çanakkale Balıkesir yoluna çıktık. Bakalım şimdi tabelalar ne diyecek? Balya Balıkesir bu taraftan, tamam. Pazarköy vay. Çok sisli. Buradan bu köylere yol varmış. Burası galiba Çanakkale'nin son köyü, yanılmıyorsam. Bundan sonra son tırmanışı yapıp uçarak ineceğiz. Tahmin ettiğimden fazla vakit kaybettik ya. Bergama'ya inemeyebiliriz akşam. Bakalım bir şeyler düşüneceğiz. İl sınırına geldik de şurada Gökçeler falan yazıyordu. Şu il sınırını bir geçelim. Şöyle. Evet, Çanakkale sınırlarından Balıkesir topraklarına girdik. Şurada Gökçeler yazıyordu. Yanılmıyorsam o Şapçı rampasına iniyor. Onu da deneyeceğim bir ara. Yani yol böyle rüyaya, uykuya yatıp da rüyada görebileceğin kalitede müthiş.
Burada güzel, keyifli bir viraj silsilesi indik birazcık. Şimdi bunun çıkışı olacak tabi. Balya şu gördüğün tepe. Hemen onun arkası Balya. Şimdi indiğimiz gibi çıkışımız olacak. Sonra yine uçarak ineceğiz. Buraya geldik. Şu gördüğün yumurta tepe. Ama şurada bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Çanakkale şehidi meçhul asker diyor. Bu coğrafya hep böyle aziz şehitlerle dolu. İşte o hayalini kurduğun dağ evi. Nasıl ama ağzının suları aktı değil mi? Seni köftör seni. Tırmanış hala bitmedi. Burası son oba, son tırmanış. Buradan sonra artık inşallah iniş başlayacak. Bir türlü inemedik. Balya bura. Nasıl? Güzel bir köy değil mi? Balya'da hiç vakit kaybetmeyelim. Zaten 45 dakika kaybettik. Hadi bakalım. Maden kenti Balya. İlçeden büyük bir maden var. İlçeyi yutuyor. Ve İvrindi'ye geldik. Burada artık Bergama'ya inme şansımız yok. Karanlığa kalacağız. Arabalar bizi ezer. Bakalım dolmuş bakacağız. Bir hafta sonunda kazasız belasız bitmiş oldu. Dikili'den başladık. İvrindi'de bitirmek zorunda kaldık. Menemen'e ulaşamadık. İvrindi'den otobüse attık. En büyük handikapım fazla zorlamamak gerekiyor. Gerçi birazcık da şey de oldu. Kalkıma inebilseydim o bir saat bana bugün için çok şey kazandırırdı. Karanlığa kalmazdım. Karanlığa kalmamak için dolmuşa attık. Ama ben fazla zorluyorum. Kısa günde yapılmayacak şeyleri, uzun günde yapılabilecek şeyleri kısa günde yapmaya çalıştım. Onun da etkisi var. Bu da benim handikapım.